Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kaçındayım? Duyun arkadaşlar, bir geliyorum. Allah. Dolu lan, tövbe estağfurullah. Şimdi arkadaşlar bugün evin dolu oluyoruz. Dur kamerayı da açayım arkadaşlar bir şey. Evet. Evet, buradayız arkadaşlar. Ve tamam. Tamam, start dedik. Başlıyoruz. Ben bu oyunu çok eskiden oynamıştım. Kaç yılında başladı bilmiyorum. Eskiden daha çok oynuyordum yani. Ben Brawl Stars'ı bilmiyordum bile. Değil. Çekilir. Evet, yiyeceğiz. Yiyelim mi? Aga be, eski özlemişim bu oyunu. O adamı bulsam ulan. Aa, böyle fotoğraf mı vardı eskiden? Allah belanı, yere düştü. Sesi biraz açık mı? Duyak bir. Evet, hamburgeri almaya çalışıyorum, alamadım. Herhalde kilit istiyor yani. Anahtar istiyordu %100. Bu ne? Yok abi, yok orada. Eğilme tuşu böyleymiş. Arkadaşlar şu kamerayı ben şuraya koyayım. Heh, daha da mantıklı gözüküyor. Oha. Burada da anahtar istiyordur. Dur. Ya da aşağı koyayım anahtarı. Evet, şey kamerayı. Oğlum kamerayı neye koyayım? Ortasına koyayım. Biraz küçültek de. Heh, tamam, burada dursun güzel. Buraya. Bismillah. Buraya aldım. Oğlum bu çocuk yok ya. Oğlum ben eskiden çocuk yok hakikaten. Tövbe estağfurullah. Çocuk yok lan. Çocuk yok hakikaten. Oğlum çocuk nerede? Çocuk kaçmış.
Bir ses geldi sanki de. Nasıl çıkıyoruz? E tıkla. Abi tıklasana. Nasıl çıkıyoruz abi? Eh tamam, çıktım çıktım. Allah'ım. Buraya. Şunu seçecek. Oğlum benim parmağım geliyor. Tamam hadi. Ebiha kui. Başla. Allah'ım inşallah bir şeyler olmaz bana. Oldu daha hala 4 dakika gelmiş. Bak böyle ses gelmiyordu. Vallahi vallahi çok korkuyor. Abi korkuyorum. Abi korkuyorum vallahi. Ne? Adam aşağı mı gidiyor? Allah çocuk geliyor. Oh! Allah vallahi korktum. Allah ben de şu kapıyı dolap sanıyordum vallahi. Çocuk beni görmüştü. Görmüş. Oha ki. Hatta şu koltuğa düşemiyoruz. Oğlum çocuk beni yakalamıyor. Oğlum çocuk beni görsün de adi. Vay çocuk. Bir tane daha bir üst kat vardı. What? Çocuk benim dileğimi kopartıyor. Çocuk yok. Çocuk? Çocuk yok.
Oha, çocuk yok. E yuh, nerede bu çocuk? Beni korkutuyor vallahi sabah köyünde. O sabah sabah daha. Saat kaç? Saat 11. Oğlum çocuk nerede? Şu üst katta mı acaba? Ya bu adama bir şeyler oldu da. Abi bu çocuk yok hakikaten. Oğlum nerede bu çocuk? Oha. Bir. Abi. Oha. Oğlum oyun kastı diye korktum ya. Abi çocuk yok hakikaten. Allah bir koymuş çocuk. Çocuk. Oyun kastı. Buradayım çocuk. Çocuk. Çocuk, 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 çocuk. Çocuk niye buraya gitti? Çocuk buraya gitti. Allah çocuk. Bak. Bak oldu. Bak oldu gibi. David Grove. Çocuk beni uzaktan nasıl görüyor? Lanetli çocuk. Pislik çocuk. Pisliğin teki Allah. Daha demin tam çocuk geldi de o şeydim ya. Tam telefon kası niye ben de yürüyemiyorum sanıyorum. Allah çocuk. Bu çocuk birazcık korkunç. Evet. <laughs> Eskiden daha çok güzeldi bu. Eskiden daha çok oluyordu. Çocuk bahçeye mi gitti? Çocuk bahçeye gitmişti. Çünkü daha demin de gitti iki kez. Bir daha gitmişti gerçekten.
Aha beni gördü. Oğlum çocuk nasıl buradan uzaktan bile görüyor? Ya sen beni mi yakalayacaksın? Ya küçük boyuyla mı? Amcık amcık. Çocuk beni nasıl öldürdü? Oğlum ben masanın altındayım. Masa böyle. Çocuk nasıl beni öldürüyor? Bak bir daha uyan. Bak bak bak. Oğlum beni seviyorsa birkaç tane daha bıçaklasaydın ya. O burası çok kaldı. Çocuk bahçede mi? Her zaman bahçeye gidiyor ya. Dur lan bir de ben bahçeye gideceğim. Çocuk orada. Çocuk burada. Çocuk beni nasıl görüyor? Allah bu çocuk biraz hızlı koşuyor. Abicik abicik sen beni mi yakalayacaksın? Uy, seni yerim. Allah. Telefon attı. Çocuk. Pislik çocuk. O sırada tam pislik dediğinden oraya geliyor. Ya çocuk bak. Bıçağlı olmasa beni bıçaklamayacak yani. Bu çocuk niye her zaman bahçeye gidiyor? Herhalde bahçeyi seviyor. Kapıyı açsam mı? Aa burada bekliyor. Anca bekliyorsunuz. Ne yani? Niye burada bekliyorsunuz? Oğlum çocuk gözleri nasıl siyah oluyor? Aa, yiyemedim tam. Yürüsene oğlum. Aa, ne bileyim. Oğlum bu baka mı giriyor? Bak birazcık yaklaştığında bıçaklıyormuş. He, anladım şimdi. Niye bıçaklıyor? Nasıl bıçaklıyor masada? Bu da üçüncü gün. Bu sefer üçüncü günde birazcık zor olacak herhalde. Öyle düşünüyorum. Oğlum bu büyük insan mı küçük mü? Yoksa küçük çocuk mu yani? Ben... Evet.
Bu benim saçım biraz şey. Bu çocuğu bahçede ne yapıyorsunuz? Çocuk bahçede değil ki. Allah'ın belası. Ya! Çocuk yok bu sefer. Aslında çocuk bahçede olurdu. Yok. Allah. Bu oyun biraz kasıyor bana da. Aldım. Bu ne? Fişi. Biraz bekleyeyim, belki gelen şey. O çocuk. Vallahi çocuk gelmiyor. Bahçede. Aa, ben burayı biliyorum. Hey, hayal hep oraya gidiyor. Yok abi. Çocuk yok. Oğlum bir çocuk kayboldu. Bir sefer çocuk nerede ki acaba? O kalbi biraz ağrıyor. Çocuk yok hakikaten. Be. Aradan çok yıllar geçti. Çok neydi? Ya arkadaşlar siz de yorumda yazın o şarkı. Ay ben niye bunu gösterdim? Bari sansürleyeyim de videoda. Bu çocuk vallahi yok Allah'ım. Bu çocuk. Aşağıda bir ses geldi gibi. Vallahi çocuk yok. Dur bir ışığı açak. Heh, açtım. Daha da parlak görüyorum. Çocuk hakikaten yok. Oğlum çocuk sihirbazlıkla beni mi görüyor ve hayalet mi oldu? Bak ben burada doğdum. Oh. Çocuk hakikaten çok. Eyüzübillahimineşşeytanirracim. Nerede lan bu çocuk? Dur bir daha yukarıya gideyim. Bak yukarıda bir şey değişik gibi şeyler var. Bir gideyim bu yana. Dur tek duvar var. <gasps> Aa, şifre var burada. 38 50 38 50 38 50 dedi. 38 50. Dur. 38 50. 38 50. 38 50. Bu ne? 38 50. Ben bunu görmedim. 18 50. Bu ne abi? <gasps> Silah! Allah, bu ne? Kaç kaç kaç. Abi kaç. Çocuk beni görürse. Çocuk yok. Bak bak. Sesler çıkartıyor, çocuk yok. Allah, bu çocuk nereye kaçtı ya? Çocuk nerede lan? Oğlum çocuk yok. Çocuk beni bıçaklıyordu. Bu üçüncü gün. Bu ne? Plat. Bu ne lan? Bir şey açtım. Bu ne lan? Allah bak bir şey. Orada bir şey olmasın var ya. Bu bir korkutucu bir şeyler olmasın. Ben buraya tanıyorum işte. Yok okumayayım, sonra da çocuk gelip beni anlatır. Da. Burası neyse? Aa, cama tıklıyor. Cam bir şey oluyor. Class. Class. Tamam, ben bir şuradaki şuraya gitsem. Allah. Bu ne oğlum? Allah. Bu ben nereye gidiyor? He, ben bunu şeyde gördüm. Bir tane daha paket vardı. <coughs> Çocuk bir şey gel. Çocuk o kadar bir şey duyuyor. Daha demin o yukarıya çıkar. Ya senin tipin böyle nasıl tipin var ya? Allah'ım, seni kim doğurdu? Oğlum bunu kim doğurdu?
Burada bir tane daha bir şey var. Açıl. Açılmıyor. Açılmazsa ben de... Ne? Nasıl buradan çıktı? Bak buradan geldim, bir yerlere girdim. Anlamadım. Sonra da çocuk yok ki. Dur bir oyundan çıkacağım. Oğlum bak. Yarım saatte şey çıkıyor. Bak. Normal desem normal. Oğlum X-Duyum var mı da unuttum lan. Ah. Oğlum burada okunacağız ki değil geçeceğiz yani. Baksana. Vallahi vaktimizi harcayacak bakın. Şuraya bakın. Daha 19 dakika var ya. Bacan. Bacan. Vallahi billahi. Annemin yanında şey diyordum. Bacanak diyordum. Öylesine demiyordum. Ben buradan çıktım. Çocuğu. Birazcık küçük gidelim. Heh. Oğlum. Bak çocuk daha da hızlı yiyor. <gasps> Allah ben niye hızlı yiyemiyorum işte. Doğru çocuk buradan gitti doğru. Ben normal seçtim ya. Dur yaklaşmayayım da o da hızlı koşuyor ya. Anladınız ki. Çocuk buya ya bak şöyle gitti. Yok buya gitti. Nereye gitti lan o? Çocuk hayvan alsak. Al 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 abi. Valet has. Çocuk beni. Çocuk nasıl orada benim? Çocuk vallahi hızlı koşuyor. Çocuk gözleri nasıl öyle? Çocuk bak. Çocuk. Vallahi benim gerçek hayatta şöyle bir bıçağı var ya. Şok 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 şok. Şok. Çok yaptım. Pop pop yaptım pop. Çocuk!
Oo, korktum lan. Bu sefer oradan geldi. Oğlum bu niye baka yiyor? Şöyle şöyle yiyor. Şok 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 diye yiyor. Şok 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 şok. Telefon gidiyor. Aa! Abi! Bacanak bacanak bacanak. Hoş geldin bacanak. Ah, git şöyle. Hoş git. Bu sefer çocuk oradan gidiyor. Merdivende beni görsün de ne yapayım? Çocuk bana bile bakmadı. Nasıl görüyor? O çocuk diye aşağıdan yaparsa böyle bıçak. Bu sefer çocuk oradan gitti. Bak bak. Bak bacanak. Bak bacanak kardeşim. Güzel kardeşim diye beni bıçaklıyorsun. Biz aileyiz. Bu artık korkunç çocuğun adı Bacanak olsun. Bacanak, bacanak, bacanak. Bacanak, bacanak, bacanak. Gelsene bacanak. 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 Bacanak şu yemeği yapar mısın? Bak aç, aç kalıyoruz. Bacanak. Bacanak. Aa, dışarıda sesler geliyor. Bacanak gel şu yemeğimizi tamir et. Çocuk bak. Bana geliyor. Hoş git. Çocuk beni bıçaklama bari. Çocuk. Çocuk bari beni bıçaklama. <coughs> Ben senin oğlunum, babayım. Ben babayım. Sen bana biraz yardım edebilirsin ya. Yardım et. Yardım et. Hoş git. Hoş. Hoş ya. Hoş gitsin bu. Hoş. Bacanak da bana niye yardım ediyor ya? Bacanak? Bacanak. Bacanak niye durdun? Bacanak. Bir şeyler oldu mu? Bacanak bir şeyler oluyor. Bacanak! Alo! Bacanak! Bacanak yok. Bacanak niye bahçeye gitti? Hadi gel biraz kirletirsin banyo yap. Gözleri haliyle simsiyah ya. Gözleri bizim insan gibi olsun.
Ne alaka ya? Bacanak? Bacanak. Bacanak. Ya bacanak neredesin? Bacanak gelmiyor. Telefon kastı. Bacanak oğlum. Güzel oğlum. Güzel oğlumun bacanağı. Güzel oğlum. Böyle isim çok güzel oldu be. Simsiyahlı. Herkesi bıçakla. Allah Allah, bıçaklamayacaksın herkese. Aileni bile bıçaklamayacaksın. Bacanak. Oğlum bacanak yok. Bacanak bahçeye gitti. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Çocuk yok gene. Estağfurullah. Nerede bu çocuk? Estağfurullah, bu çocuk yok. Oğlum bacanak yok oldu. Üf, tamam. Arkadaşlar bu videoda sonuna geldik. Arkadaşlar bu videoda sonuna geldik. Like atın, abone olun. <laughs> Yoksa atarsanız geleyim bu video devamı. Hadi bay bay, görüşürüz.